Sessizliği delen toplumsal bir çağrı duyuldu uzaklardan. Özel bir defter bulundu. Çağrıyı duyan herkes bu deftere sesini kattı.
Şimdi karşıya geçebilirsiniz.
Yapacak yolcuların bu durakta inmeleri gerekmektedir. Bir sonraki durak vazgeçmiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi Sözleşmesi vazgeç hakkımız. İstanbul Sözleşmesi.
Karpuzlar mükemmel. Kesiyoruz karpuzları. Vazgeçmiyoruz.
Bizim için bitmedi İstanbul Sözleşmesi. Sevda büyüsü gibisin sen Firuze.
Sayın yolcularımız, feribot seferlerimiz İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönecektir. Lütfen yerlerinizden ayrılmayınız.
Sıra sende. Ne yazdı? Israr.
Evet, sayın dinleyiciler, bugünkü bölümümüzde konuklarımız var. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyorlar. Hoş geldiniz sayın konuklarım.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.